Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocam. Değerli öğrencilerim, okulların açılmasına az bir süre kaldı biliyorsunuz ve Milli Eğitim Bakanlığı bir genelge yayınlayarak yapılacak iş ve işlemleri yayınladı ve nelere uyacağımız, nelerle karşılaşacağımızı ifade etti. Bizim bugünkü yayınımızda okulların başlamasıyla beraber, hatta Eylül ayının girmesiyle beraber yapılacak olan sorumluluk sınavları ve bu sorumluluk sınavlarında nelerle karşılaşacağız, hangi şartlarda gireceğiz ve zamanlaması nasıl olacak, bunun üzerinde duracağız. Değerli öğrencilerim, isterseniz hemen videomuza geçelim ve sorumluluk sınavları ne zaman, sorumluluk sınavlarında ne gibi sorular bizi karşılayacak, müfredatın hangi kısımlarından sorumluyuz, bu soruların cevaplarına geçelim ve sorumluluk sınavlarında nasıl çalışacaksınız, hangi kaynaklara başvuracaksınız, bizim sizler için önereceğimiz hususlar neler, bunları görelim. Haydi şimdi videomuza geçelim. Değerli öğrencilerim, geçtiğimiz gün Milli Eğitim Bakanlığı genelge yayınladı. Bu genelgenin sorumluluk sınavlarıyla ilgili bölümü şöyle. Ekranda da sizlerle bunu paylaşıyorum. İlgili bölümü ben kırmızı renkte tarattım ve bu bölümü sizlerle önce okuyalım, sonra bunu beraberce yorumlayalım. Şimdi bu genelgenin ikinci maddesi şöyle. Diyor ki sorumluluk ve hazırlık sınıflarında yeterlilik sınavları Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliği'nin 58. ve 60. maddelerinde yer alan hükümler doğrultusunda yapılacak. Evet, bu maddeler doğrultusunda nasıl yapılacak? Dayandırdığı yer bu maddeler. Bakıyoruz. Sınavlar 2 haftaya yayılarak 1 Eylül 12 Eylül 2021 tarihleri arasında planlanarak uygulanabilecektir. Evet değerli arkadaşlar, okul idareleri sorumluluk sınavına girecek arkadaşlarımızın sorumluluk sınavlarını 1 Eylül tarihiyle 12 Eylül 2021 tarihi arasında planlayacak. Tamam mı arkadaşlar? Dikkat edin buradaki cümleye. 2 haftaya yayılarak planlayacak. O zaman sorumluluk sınavına girecek arkadaşlar, Eylül ayında yapılacak sorumluluk sınavlarına girecek arkadaşlar 1 Eylül 2021 tarihiyle 12 Eylül 2021 tarihinde sınavlara girecek. Peki bunu nasıl öğreneceksiniz? Hepiniz aynı gün mü gireceksiniz? Aynı tarihte mi? Bunu okul müdürlüğünüz planlayacak arkadaşlar ve 31 Ağustos'a kadar bunu okul sitelerinde yayınlayacaklar. Yani sınav planını yayınlayacaklar. Günde 2 veya 3 sınav olabilir arkadaşlar. Genelde 2 sınav olacaktır ve bu 1 Eylül 12 Eylül arasına yayılarak yapılacaktır. Nereden öğreneceksiniz?
Okul sitesinden öğrenebileceksiniz. Gittiğiniz okulun sitesinden öğrenebileceksiniz 31 Ağustos'a kadar. Aynı şekilde okul müdürlüklerini telefonla arayarak veya eğer öğretmenlerinizin kurmuş olduğu WhatsApp grupları varsa veya okulun WhatsApp grubu varsa orada da size bunu atacaklardır. Takip edebileceksinizdir. 1 Eylül 12 Eylül 2021 tarihleri arasında sınavlarınız okul idaresi tarafından planlanarak yapılacak. Kaç dersten sınavınız varsa o sınav günleri gidip, o sınav saatinde gidip sınavınıza olup evinize döneceksiniz. Evet, A maddesinde bu şekilde ifade ediyor. Buna dikkat edin. 2 haftaya yayılarak yapılacak. O zaman burada 7-8 günümüz kaldı arkadaşlar. 1 Eylül'e dikkat edin. Şimdiden çalışmaya başlayın. Peki çalışırken nasıl çalışacağız? Birazdan onu size söyleyeceğim. Evet, B maddesine geliyoruz değerli öğrencilerim. Bu B maddesi önemli. Şimdi buraya dikkat edelim. Bir de C maddesi var. O da çok önemli. 2019-2020 eğitim öğretim yılındaki derslerden sorumlu geçen öğrenciler. Evet, dikkat edin. Bu madde 2019 ile 2020 tarihinde sorumlu geçenler için geçerli arkadaşlar. Yani 2021, 2020-2021 öğretim yılı için değil. 2019-2020 eğitim öğretim yılında sorumlu geçen arkadaşlar bu derslerin birinci dönem konu ve kazanımlarından sorumluluk sınavına tabi tutulacak ve sorumluluk kalkana kadar girecekleri sorumluluk sınavlarında sadece 2019-2020 eğitim ve öğretim yılının birinci dönem konu ve kazanımlarından sorumlu olacak. Yani değerli öğrencilerim, eğer siz 2019 ve 2020 yılı öğretim yılı, bakın 2019-2020 öğretim yılı, yani geçtiğimiz yıl, yani pandeminin başladığı yıl, sorumluluk sınavına kalmışsanız, sorumlu geçmişseniz siz birinci dönem konularından sorumlu olacaksınız. Yani Eylül ile Ocak arasında işlediğiniz konulardan sorumlu olacaksınız. Ve sorumluluğunuz kalkana kadar birinci dönem konularından sınava tabi tutulacaksınız. Yani diyelim ki şimdi bu sene siz Eylül ayında 11. sınıf öğrencisisiniz. 9. sınıftan kalan veya 10. sınıftan kalan dersiniz var. Yani 2019-2020 eğitim öğretim yılıyla ilgili bir dersiniz var. Bunun birinci döneminden ne olacaksınız siz? Sorumlu olacaksınız. Buradaki konulardan sorumlu olacaksınız ve bu sorumluluğunuz diyelim ki Eylül'de kalkmadı. Şubat dönemi, Haziran dönemi veya gelecek yıl sürdü. O gireceğiniz yıllarda da sadece birinci dönem konularından ne olacaksınız? Sorumlu olacaksınız. Bu kime özgü sadece? Bakın dikkat edin. 2019-2020 eğitim öğretim yılında sorumlu olarak geçtiğiniz derslerle ilgili. Peki şimdi çok önemli bir madde var. C maddesi.
2020-2021 eğitim ve öğretim yılındaki derslerden sorumlu geçen öğrenciler ise, yani bu yıl, bu geçtiğimiz yıl, yani bitirdiğimiz yıl, evet 2020-2021 eğitim öğretim yılında derslerden sorumlu geçenler ise bu derslerin birinci ve ikinci dönem konu ve kazanımlarından sorumluluk sınavına tabi tutulacaktır. Eğer arkadaşlar bu yılki derslerden, yani 2020-2021 yılına dahil derslerden sorumluysanız tüm müfredattan sorumlusunuz. Eğer geçtiğimiz yıl, yani 2019-2020 öğretim yılından kalmışsa dersiniz, o zaman sadece birinci dönem konularından sorumlu olacaksınız. Bu konu çok önemli. Bunu şaşırmayın. Basında sadece bu B maddesi yayınlandı arkadaşlar. Bu yanıltıcı olacak diğer öğrencilerimiz için. Uyarıyoruz burada. Çok dikkat edelim. Sadece birinci dönem konularından 2019-2020 eğitim öğretim yılında derslerden sorumlu geçenler sorumlu olacak. Ama 2020-2021 eğitim öğretim yılında derslerden sorumlu geçenler varsa onlar hem birinci dönem hem ikinci dönem derslerinden, konu ve kazanımlarından sorumlu olacak. Şimdi sevgili öğrenciler, peki sorumluluk sınavlarına çok az bir süre kaldı. Çünkü 1 Eylül ile 12 Eylül arasında okullarımız bu sınavları yapacak. Nasıl hazırlanacağız? Soruları nasıl bulacağız? Hangi sorular çıkacak? İşte şimdi bunun cevaplarını size veriyorum. Değerli öğrencilerim, Metin Kürümoğlu Hocam kanalımız ve Kürümmedya kanalımız, YouTube Metin Kürümoğlu Hocam ve YouTube Kürümmedya kanalımızda sizler için hem birinci döneme yönelik konuları içeren sorumluluk sınavı videolarımız hem de tüm yılı içeren sorumluluk sınavı videolarımız yer almakta. Yukarıdan kartlardan ulaşabileceğiniz gibi sorumluluk sınavı oynatma listemize, kanalımızın başlığı altındaki oynatma listeleri ve videolardan da ulaşabilirsiniz. En kolay yolu oynatma listelerine tıklayarak oradan sorumluluk sınavlarıyla ilgili oynatma listesini tıklayın. Sağ tarafta size doğru izlerken sağ tarafta videoların yanında bir oynatma listesi çıkacak. Bu oynatma listesinden hangi sınıfa gidiyorsanız, hangi sınıfın sorumluluk sınavını yapacaksınız, o sınava girecekseniz onu tıklayarak açılan videoyu izleyeceksiniz ve bu videodaki soruları çözerek hazırlanmış olacaksınız arkadaşlar. Sınava inşallah çalışmış olacaksınız. Tabii bu arada kitabınızdaki ölçme değerlendirme sorularını, yani ünitelerin sonundaki ölçme değerlendirme sorularını da muhakkak cevaplamanızı istiyorum arkadaşlar. Ve bizim kanalımızda yayınladığımız sorumluluk sınavlarıyla ilgili sorularınızı da çözmenizi istiyorum. Değerli arkadaşlar, Sınavlarla ilgili birden fazla videomuz var. Yani tek bir sorumluluk sınavına bağlı bir video değil de aynı sorumluluk sınavından birkaç farklı soru içeren videolarımız var. Tüm videolarımızı muhakkak izleyerek girmenizi istiyorum. Bu arada yorumlar kısmına soru ve önerilerinizi yazabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, dediğimiz gibi tekrar edersek 2019-2020 eğitim öğretim yılında sorumlu geçen arkadaşlarımız sorumluluk sınavında sadece birinci dönem konularından sorumlu olacak. Ama 2020-2021 eğitim öğretim yılında sorumlu geçen arkadaşlar ise hem birinci dönem hem ikinci dönem konularından ne yapacak? Sorumluluk sınavına girecek. Bu sınavlar 1 Eylül ile 12 Eylül arasında düzenlenecek, yayılarak, iki haftaya yayılarak, pandemi kuralları nedeniyle haftaya yayılarak, iki haftaya yayılarak, aralarında da belirli mesafeler konularak ne yapılacak? Dağıtılacak ve yapılacak. Sizler bu sınav tarihlerinizi okulunuzun internet sitesinden, web sitesinden, aynı zamanda varsa WhatsApp gruplarından, okulunuza telefon ederek veya okulunuza giderek camlara, duyuru panolarına asılacak, oralardan öğrenebilirsiniz. Ve bu sınavlara çalışırken kanalımızdaki sorumluluk sınavı videolarını izleyerek de çalışabilirsiniz. Ders kitaplarınızın ölçme değerlendirme sorularını, konu ünite sonu sorularını da çözerek hazırlanabilirsiniz değerli öğrencilerim. Ve sorularınız olursa yorumlar kısmında bekliyorum. Ve kanalımıza abone olup bildirim zillerini de açarsanız yeni videolarımızla beraber size gelen bildirimlerinizi daha erken alabileceksiniz. Bu arada arkadaşlar kanalımıza katıl üyesi olarak daha yoğun, daha çok soru çözme imkanına da sahip olabilirsiniz. Kanalımızın üyeleri üyelik bölümünden arkadaşlar üyelere özel oynatma listelerinden hem daha uzun, daha bol sorulu videolarımıza ulaşabilmekte hem de özel sorularını yorumlar kısmında atarak birebir cevaplandırabilmekte. Arzu ederlerse özel derste alabilmekte. Bundan dolayı değerli arkadaşlar kanalımızı dikkatli bir şekilde incelemeyi, katıl üyeliği avantajlarını katıl butonuna tıklayarak incelemenizi istiyorum. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sorumluluk sınavına girecek tüm gençlere başarılar diliyorum. Son olarak tekrar ediyorum.
1 Eylül 12 Eylül 2021 tarihleri arasında sınavlar yapılacak. Sınavların duyurusunu 30-31 Ağustos tarihlerinde okullarınızdan hangi gün gireceğinizi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bu sınavlarda 2019-2020'den kalan arkadaşlar, sorumluluğa kalan arkadaşlar sadece birinci dönem konularından sorumlu. 2020-2021 yılında sorumluluk sınavına kalan arkadaşlar ise tüm dönemden, tüm dönem konularından sorumlu arkadaşlar. Tekrar ediyorum, kanalımızda hemen hemen tüm derslerle ilgili sorumluluk sınavlarına yönelik videolarımız mevcut. Bu videolarımızı izleyerek en güzel şekilde sınavlara hazırlanacaksınız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaş çevrenizle de paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle TYT, AYT, YKS ve KPSS sınavlarına yönelik ve LGS sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, LGS sınavına hazırlanan, AYT sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.